Biz müstakil bir partiyiz. Bir üçüncü yol demeyi sevmem ben. 40 katır 40 satır arasına sıkışmış bu tahterevalliyi bozmak için kurulduk. Biz millet merkezde, milletten başkasına eyvallah etmeyen, bütün siyasi kurgusunu milletin geleceğine inşa edebilecek bir siyasi mesuliyet partisiyiz. Dolayısıyla efendim zaten seçmen bana oy vermezsen CHP geliyor, CHP oy vermezsen bunlar geliyor falan gibi bir yere sıkıştı. Seçmen zaten bunlar HDP'lilerle beraber, HDP olursa devlet güvenliği sıkıntıya düşecek, fakirliğe razı olalım, vatansızlığa razı olmayalım. Bu denklemlerin tamamı iktidarda defalarca seçim savuşturdu diyorum. Diyorum ki artık kırmızı çizgi kalmadı. İtiraz eden, kavga edenler geçen dönem kavgalarına sebep olan şeylerin aynısını savunmaya başladı. Sevip de sövmedikleri, sövüp de sevmedikleri, karşı olup yanlarına almadıkları, yanlarına alıp karşısına geçmedikleri bir tane siyasi aktör kalmadı. Bir tek Anahtar Parti kaldı.
Bitiriyoruz.
Anahtar Parti şu hassasiyetle kuruldu. Milletine yaslanacak, milletinden başka hesap merci tanımayacak, güçlü devlet algısına yürüyecek, bizi 1000 yıl daha buradayız iradesiyle taçlandıracak bir mesuliyete kurulduk biz. Bunun bütün sorumluluğuna, bütün şubelerine talibiz.
Anladım. Anladım.
Göreceğiz. Allah kerim.